Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün her gün duyduğumuz ama üzerine pek de düşünmediğimiz bir konuya dalıyoruz. Ses. Bu görünmez dünyayı gelin birlikte çözelim. Peki, en temelden başlayalım, değil mi? Ses dediğimiz şey aslında ne? İşte işin sırrı tam da burada. Bakın, ses dediğimiz şey bir nesne değil. O, hareket halindeki bir enerji. Yani şöyle düşünün, hava molekülleri yer değiştirmiyor, sadece enerjiyi yanındakine aktarıyor. Tıpkı bir domino taşı gibi biri diğerini deviriyor ve enerji ta sona kadar ulaşıyor. Harika, enerjinin hareketi dedik. Peki bu enerji nasıl hareket ediyor? İşte burada işin özüne, yani bir dalganın ne olduğuna inmemiz gerekiyor. Gelin şu titreşim olayını bir gözümüzde canlandıralım. Bunu anlamanın çok basit bir yolu var aslında. Gözünüzde canlandırın. Elinizde gergin bir yay tutuyorsunuz, tamam mı? Şimdi bileğinizi şöyle bir kere yukarı aşağı salladığınızı düşünün. Ne olur? İşte o yay boyunca ilerleyen hareket var ya, o tam olarak bir enerji dalgası. Ve bakın, en önemli kısım da tam olarak bu. Yayın halkaları, yani yayın kendisi ileriye gitmiyor. Onlar sadece oldukları yerde yukarı aşağı salınıyor. Enerjiyi birbirlerine aktarıyorlar. Hani stadyumlarda Meksika dalgası yapılır ya, işte aynen onun gibi. Dalga bütün stadyumu dolaşır ama kimse koltuğundan ayrılmaz, değil mi? Sadece kalkıp otururlar. İşte ses dalgası da tam olarak böyle bir şey. Tamam, dalganın ne olduğunu anladık. Şimdi gelin biraz daha derine inelim ve bu dalgaları tanımlamak için kullanılan temel kavramlara, yani fiziğin diline bir göz atalım. İlk kavramımız genlik. Genlik ne demek? En basit haliyle dalganın ne kadar yüksek olduğunu gösterir. Yani aslında dalganın taşıdığı enerjinin bir ölçüsü. Şöyle düşünün, bir gitar teline hafifçe dokunduğunuzda çıkan sesle var gücünüzle vurduğunuzda çıkan ses aynı mı? Değil tabii ki. İşte o sert vuruş daha büyük bir genlik, yani daha fazla enerji demek. Şimdi bu temel bilgileri kullanarak ses hakkında en sık karıştırılan konulardan birine gelelim. Sesin şiddeti ve sesin yüksekliği. Bunlar aynı şey mi acaba? Gelin bu kafa karışıklığını tamamen ortadan kaldıralım. Aslında her şey şu basit soruda gizli. Bir fısıltıyı bir çığlıktan farklı kılan şey ne? Yani evet, biri daha güçlü ama fiziksel olarak ne oluyor da böyle duyuyoruz? İşte cevap tam olarak burada. Bu ikisi birbirinden tamamen farklı özellikler. Bakın, sesin şiddeti, yani ne kadar gür olduğu, az önce konuştuğumuz genlikle, yani enerjiyle ilgili. Ama sesin yüksekliği, yani ne kadar tiz ya da pes olduğu, frekansla, yani titreşimlerin saniyede ne kadar sık tekrarlandığı ile ilgili. Şu tabloya bir bakalım, her şeyi çok güzel özetliyor. Yani toparlayacak olursak, ses şiddeti desibelle ölçülür ve sesin gücünü belirtir. Fısıltı mı, çığlık mı, işte bu. Ses yüksekliği, yani perde ise hertz ile ölçülür ve sesin ne kadar tiz veya pes olduğunu anlatır. Bir kuş cıvıltısı mı yoksa bir aslan kükremesi mi? Aradaki fark bu.
Harika. Frekansın ne olduğunu anladığımıza göre şimdi çok daha ilginç bir yere gidiyoruz. Peki ya bizim duyamadığımız sesler? Evet, yanlış duymadınız. Gelin insan kulağının sınırlarının ötesindeki ses spektrumuna bir bakalım. Burası bizim duyma aralığımız, bizim penceremiz. Ortalama bir insan kulağı saniyede yirmi titreşimden, yani yirmi hertz'ten, saniyede yirmi bin titreşime, yani yirmi bin hertz'e kadar olan sesleri algılayabilir. En derin baslardan en tiz seslere kadar her şey bu aralıkta. Peki ya bu aralığın altı, yani yirmi hertz'in altındaki sesler? İşte onlara infrason ya da ses altı diyoruz. Bunlar o kadar düşük frekanslı ki kulaklarımız algılayamıyor. Mesela depremlerin yarattığı o derin gümbürtüler veya fillerin kilometrelerce öteden birbirleriyle haberleşmek için kullandığı sesler tam olarak bu kategoride. Peki ya spektrumun diğer ucu, yani yirmi bin hertz'in üzeri? Orada da ultrason, yani ses üstü var. Bu sefer de titreşimler o kadar hızlı, o kadar sık ki yine duyamıyoruz. Mesela yarasaların veya yunusların yönlerini bulmak için çıkardıkları o incecik sesler, işte onlar ultrason. Peki bu duyamadığımız seslerin bize ne faydası var diye düşünebilirsiniz. Aslında hayatımızın tam ortasındalar. Tıpta anne karnındaki bebeği görmek için kullanılan ultrason cihazlarını düşünün. Ya da okyanusların derinliklerini haritalamak için gemilerin kullandığı sonar sistemlerini. Hepsi sesin bu görünmez gücünü kullanıyor. Yani duyamıyor olabiliriz ama bu sesler inanılmaz işler başarıyor. Ve şimdi belki de en şiirsel, en ilginç kısma geldik. Şunu bir düşünelim. Bir keman ve bir piyano, ikisi de aynı notayı, mesela do notasını çalıyor. Sesin şiddeti de aynı, yüksekliği de. Ama biz gözümüz kapalıyken bile hangisinin keman, hangisinin piyano olduğunu anlarız. Peki nasıl? Bir kemanı keman yapan o şey nedir? İşte bu sorunun cevabı tek bir kelimede gizli. Tını. Tını, bir sesin kendine özgü rengi ya da kalitesi diyebiliriz. Adeta sesin parmak izi gibi. Her enstrümanın, hatta her insanın sesinin kendine has, eşsiz bir tınısı var. Yani aynı notayı aynı güçte çalsalar bile bir gitarı piyanodan ayırt edebilmemizin sebebi tam olarak bu. Temel nota aynı ama o nota ile birlikte gelen diğer küçük titreşimler, yani sesin rengi, o tını tamamen farklı. Demek ki işin özü şu, her bir ses kaynağının, her enstrümanın, her insanın sesinin kendine özgü bir imzası var. Ve işte bu birbirinden farklı, eşsiz tınılar bir araya gelerek dünyamızın o zengin, o çeşitli ses manzarasını yaratıyor. Müziği, doğanın seslerini, konuştuğumuz dili, her şeyi. Sesin fiziğindeki bu kısa yolculuğumuzun sonuna geldik. Ama gitmeden önce aklınıza bir soru bırakmak istiyorum. Madem her sesin kendine has bir rengi var, peki o zaman mutlak sessizliğin rengi ne olurdu? Ya da sessizlik nasıl görünürdü? Dinlediğiniz için çok teşekkürler.